Evet, Jumbo'da şöyle değişik bir oyuncak bulduk. Kumandalı araba. Ama bunun en büyük özelliği şurada gösterdiği gibi içine yakıt konuyor ve yakıtıyla gidiyor. Fiyatı da 59.99 lira. Şöyle Hot Wheels setleri. Evet, şimdi böyle kaleler var.
Kalesi var.
Şöyle. Fiyatı da 15 leva. Daha profesyonel olanları, bu şekilde olanları da 25 leva. Şöyle potalı olan kalelerde 30 leva. Eğer mini kale isteyenler olursa da onlara 8 leva. Kukalarda burada 5 leva, 2 leva, 3 leva gidiyor.
Aşkım bak böyle bir şey var.
Evet, şu an biz de bir şeyler alıyoruz.
Ama işte
Kardan adam mı almak istiyorsun?
Cinlerden mi alalım, kardan adamlardan mı alalım?
Bence cinlerden alalım ya.
Cinlerden mi alalım? Nereye bakalım.
Şunlar çok güzelmiş. <laughs> Kocamanlar.
Benim böyle.
<laughs> Gerçekten şapkalarıyla falan.
Kaldıramadan.
Ağır mı?
Ama plastik bir şey var burada. Demiri var.
Bunların fiyatları ortalama 800 lira. Şu 600 lira. Şunlar 1600 lira. Bu da iyiymiş aslında yani 1600 liraya göre.
Şu nasıl? Ben bunu çok beğendim.
Çok küçük.
Küçük mü?
Ama ağaç altında küçük bir şey olsun istiyorsun. Ya da bak şöyle de alabilirsin. Şu yukarıdakilerden.
Şunlardan mı?
Evet, onlardan. Onlar 12 liraymış. Ya daha küçük bir şey almak istersen şunlar var mesela bak. 8 lira. İki tane bunlardan alabilirsin. Ağaç altında.
Büyük cinlerden mi alsak böyle küçük mü? Bir tane büyük alalım bence.
Olabilir.
Nasıl?
O da güzel. 20 lira mı?
Evet.
O 20 lira evet. Yanındakiler de 20 lira.
Evet.
Güzel ama şu daha güzel tabii.
20 lira yani.
Şunlar 30 lira aşağıdakiler. Şunlar 40 lira.
Şunlar çok iyiymiş. Bunlar bayağı büyükler.
Hı hı.
50 lira. 1000 lira yani. Şöyle senin boyunla. <laughs> O da herhalde 1,5 metre falan var. <laughs>
Onu. Şuna bak.
Şimdi bunlar ne kadardı?
2.99 leva. Bu da 9.99.
Yani 12.99 leva yapıyor.
Evet. Harika.
Güzel. Onlardan alırız bence.
Çok güzel bir takım yaptınız. Şu an buradan oraya para atacağım, şey yapıyorum da çok güzel bir takım yaptınız.
Şöyle fiyatları küçük olanların. Bizim aldıklarımız da bunlar.
Anneninkileri de. Evet. Şuraya koyalım.
Bunların fiyatları da 5.99, 5.99. Bunlar 2.99. Şöyle var. Bunlar 12.99. Evet. Şimdi kurşun asker alıyoruz.
Bak şöyle büyükler var. Ya da böyle iki tane küçük var.
İki tane küçük alsak da olur bence.
Bence de. Bak. Ya şöyle ikili alalım. Beyaz alalım mı? Beyaz güzel. Yok. Ben bunu beğenmedim.
Lacivert güzel değil zaten. Kırmızı olması lazım.
Şu güzelmiş.
Onlar 7 leva olanlar mı?
Hı hı. Böyle ikili alalım. Şöyle. Mesela.
Bak yukarı pembesi de var istiyorsun.
Aslında pembesi de çok hoşuma gitti ama yılbaşı
Beyaz yerine pembe alıyorsun.
konsepti olmuyor. O yüzden pembe almayacağım. Böyle.
Of, şu alttakiler çok güzelmiş.
Arabanın önündeki dolap çok güzel duruyorlar.
Şöyle büyük olanlar. Bunlar çok güzelmiş.
O yüzden iki tane küçük alalım.
Tamam. Kırmızı yıldız alacağız. Hangi yıldız alalım?
Nasıl?
Bakayım. Kaç paraymış o?
7.90. En büyüğü ama.
7.99.
Çok mu büyük olur? Ben.
Bizim ağaç 1.80 kaldırabilir gerçi. Bak şunlar da var. 2 leva. Şunlar. Bak şu 2 leva galiba.
Ama şunlar çok güzel.
Şu da 2 levaymış. E tabi o güzel. Kaldırır bence ya. Onun çünkü şey kademeli yapmışlar.
Şunlar da güzel aslında.
3 leva 90 yok 60 lira yapıyor.
Bu mu?
3 leva. 4 leva 80 lira.
Sence?
Hangisi istiyorsan alabilirsin. Kararı sana bırakırım. <laughs> Tabii ki de en büyük yıldız. <laughs> Tabii ki de en büyük yıldız. İşte arabamız, sepetimiz dolmaya devam ediyor.
Peki.
Plovdiv Plaza Jumbo'da.
Kurabiye adam. Aa, Şuna bak.
Ama onun üstündekiler dökülebilir ya. Bununkiler dökülmez.
Dökülmüş zaten. Dökülmüş mü ya?
Aha, dökülebilir işte onlar.
Aa, aşkım baksana pembe. Çok güzel. Bunu ağaca pembe. Oh, belki seni yaparım ben.
Evet, bunların fiyatları 2 leva, 2,5, 2,5. Bunlar ağaçlara takılabiliyor, kapısı olabiliyor.
Son kalmış. Bunu biz alalım.
Evet, fiyatı da 2 levaymış zaten. Herkes de <laughs> akın etmiş buna.
Aynen. Bunu alıyorum.
Tamam. Fiyatlar çok aşırı uygun. Şöyle şeker şeklinde olanlar candy diye geçiyor zaten. 30'a 45 boyundaymış, 3 leva. Biz burada her şeyi genelde 20 ile çarpıyoruz. Fazla fazla hesaplıyoruz ki hesap kolay olsun diye. <laughs> Evet, yılbaşı için Aleyna'yı süsledik. <laughs> Çam ağacı.
Çam ağacı oldu.
Evet, şimdi toplardan almaya geldik.
Neymiş?
Oyuncak.
Ağacın üstüne asıyormuşsun. Dede. <laughs> Olay baba yani.
Oha.
Üzerine dönüyor.
<laughs> Pile çalışıyordu büyük ihtimal.
Evet. Yıldızı da var.
Işıklı.
Işığı da var. Güzel.
Gold temalı. Şunlardan. <laughs> Şu büyük olanlardan.
Onlardan. Ay şunlara bak.
Bak biz şu şekilde set aldık elimle. Şu ortası büyükleri var böyle. Set aldık ama gold.
Ay çok güzel.
Bu çok daha güzel. Kovasında bir de daha sonra toplayabiliyorsun.
Harikaymış.
Evet, toplama için mantıklı bence.
Şu da böyle çantasını biz bundan aldık. 13 lira var.
Ama kırmızısı yok o.
Nasıl yok değil mi?
Vardı da. Gel. Şu tarafta.
Şuradakiler var galiba.
Ya bak işte. Sen bak orada karşıda.
Burası bir cennet bence ya.
Aynen.
Kırmızı gold karışık olanı var.
Top cenneti.
Bak aşkım.
Evet.
<laughs> Ve fiyatlar çok uygun.
Bak gerçekten hoş. Şu da var. 12.99. Kırmızı yeşil gold. Ay bu 19 lira.
19 lira mı?
Evet. Şuna bak.
30 lira. <laughs> Yukarıdakiler.
Onun pek sade kırmızısını göremedim ama bu gold'la karışık olanı var.
Ay şu çok güzelmiş ya. 30 lira ama şu gayet güzel.
Bu da 12 lira şunlar.
Bak bak.
Çok iyi.
Şu çok iyi değil mi ya?
Bu çok güzel.
30 lira.
Ha buldum. Tek kırmızısını da buldum.
Yok, düz kırmızı olmasın ya.
Aşkım bizim toplarımız hep gold ya.
Kırmızılı goldlu olsun bence. Gold mu hep?
Gold'unuz zaten varsa ister böyle al.
Hepsi gold. Kırmızı alalım bence sadece.
Sadece kırmızı mı alalım ekleme olarak?
Evet. Aynen. Toplar sağlam çünkü. Yanına kırmızı ekleyelim. Bence.
Çok güzel değil mi?
Bak 12.99.
Evet.
12.99 50 parça diyor.
13 lira yok.
Şöyle.
Çok güzel.
Zaten var yani o kadar.
Küçük top. Burada en üstteki en küçük, orta ve büyük topları var. Bak şunlar çok güzel.
Ve tekrar kutusuna toplanabiliyorlar.
Evet ve ipleri var yanında.
İplerini kendimiz seçeceğiz. Daha iyi.
Evet harika. Bunu alalım o zaman.
Aşkım şu 5 lira mı?
Evet, 6 leva. Ama düz beyaz o. Şu.
Şu mu?
Şu oluyor. Şu.
Çok şey ya.
O kadar şey değil bence.
Daha değil. Bak bu güzel.
Alacaksan peluş bir şey alırsın. Bak bunlar güzel.
Bu da 10 lira. Küçük mü olur acaba?
Yo, yukarı bak, ölçüleri açık var. 60 santim diye yazıyor zaten şurada.
Bak bu 6 lira.
Bu 90 santim.
Şu küçük herhalde. Bilmiyorum ama 6 liraymış.
Aşkım ya? 6 lira.
Tam şundan isteymiş o.
Evet.
106 santim.
Evet.
106 mı?
Tamam.
Evet.
Evet, onun açık hali.
Bayağı da bir büyükmüş ha 6 liraya göre. Fiyat performans.
Bunu alalım mı o zaman?
Alabiliriz.
Daha güzel. 6 lira var.
Çok uygun bence. Bak onun şeyi de var.
Böyle tamam.
Noel
Mavi babası var. Kardan adamlısı var.
Ben bunu çok beğendim.
Kardan adam mı?
Hı.
Noel'li de öyle. Ağaç değil.
İkisini alayım şimdi.
Bunda Merry Christmas yazıyor. Bunu alalım.
<laughs> Evet. Şöyle kardan adamlıya karar kıldık sonunda. 106 santim olan. Fiyatı da 5.99, gayet uygun bir fiyatı var. Onlar ne kadar?
1.29.
Çok uygunmuş bence fiyat.
Çok güzel, çok da çeşit var.
Kırmızı yanına güzel mi?
İnsanlara göre 1.29 ama <laughs> bize göre 30 lira.
Ama yine de uygunu buldum.
<laughs> Gene de uygun. Türkiye daha pahalı.
Giderken de bunlardan alalım.
Bir birim yani. Onlara göre 1 lira.
Böyle. Güzel değil mi?
Kulağına küpe gibi yap bakayım. <laughs> Küpe de oluyormuş aslında. <laughs>
Ben de onları.
Eğlenceli bir alışveriş vlogu.
Bir şey seçeceğiz, bir şey bulamıyoruz.
Aa,
Benim çocuklarını sattılar. 9 liraya 5 tane. Onu görmüştüm mü? Minik cadı. Ortaya satmış.
çok güzel. Bunlara da bakalım abi.
Fiyatı 5 liraymış. <laughs> Yenebiliyor mu?
Bunlar
Ama çok inanılmaz kokuyor. İnanılmaz kokuyor. Oo. Kesinlikle mum almalıyız. Şu çok güzel kokuyor. Şu.
Bakayım.
Oo, inanılmaz kokuyor.
Aa, çok güzel kokuyormuş. Ne kadar mı?
2 lira mı? 40 lira mı? Ne? Koca kutu.
Yok 5 lira bu.
5 lira mı?
Bunu yakamayız o zaman.
Bu küçüğü 2 liraymış.
Kıyamam. Aa, şuna bak.
Küçüğü de çok güzel 2 lira.
<coughs> Çok sert kokuyor bence.
Bak. Yanınca güzel olur işte.
Yani
Naneli gibi kokuyor birazcık.
Ama bu buna olmadı. Bu olur. Bunlardan da paket mi alsam?
60 lira.
Türkiye'de çok daha pahalı.
İki tane daha. <laughs> Bunlar kaç paraydı Şam'dan? Şam'dan 4 lira mı?
Evet.
Hemen hemen Şam'danla mumun fiyatı aynı.
Aldım. Şamdanları çok beğendim. Böyle şamdanımı
Şurası beni korkutmaya başladı. <laughs>
daha minnoş şeyler alalım. Daha minik şeyler.
Battım.
<laughs> Tamam, bir tane de evin yanına cüce alayım. Mumluk. Bir tane bunu alacağım.
Hediye paketim var elinde. Çam. Bak onun yerine hediye paketi olanı da var.
Çam. Çam olan sanki daha da. Hediye paketi olan. Daha güzelmiş gerçekten, bunu alalım.
Beni batırarak mı?
Yavaş aşkım.
Beni batırarak mı?
Bunun şarkısı güzel. 19 lira.
Bu nasıl? Bunu kur bakayım. Nasılmış?
Aşkım. Şu 15 lira. Ve çok daha güzel. Hangisi ötüyor şu an ama? <laughs>
O ötmüyor galiba.
Ötüyor.
Ötüyor mu?
Aa bak bunlar senin güzel.
Altı karınca.
O yandakinden de
Ya atlı karınca al.
Bak bu.
Onu ötüyor mu?
Hı hı.
Bu daha güzel. Beyazı da var.
Kırmızı.
Kırmızı çok güzel değil mi? Bu çalışıyor değil mi? Bunu alalım mı?
Tamam onu da. Onu da at. Çıkalım artık.
Evet.